Merhaba değerli Yekdâhi TV izleyicileri. Bugün Köln'den güneşli bir havadan sizlerle beraberiz. Güzel bir meydandayız. Polisler var, gösteri yapanlar var, transit geçenler var. Buradan 300 metre sonra, 400 metre sonra varacağımız yere varacağımızı düşünüyorum. Orada farklı görüntülerle sizlerle olacağız. Bakalım bugün sizlere Yekdâhi TV olarak objektiflerimizden neler yansıyacak, onu hep beraber göreceğiz. Bu arada Yekdâhi TV sayfasına abone olmadıysanız abone oluyorsunuz. Ama vuramadım, top benden önce kaçtı. Abone oluyorsunuz, bildirim sesini açmayı unutmuyorsunuz. Videomuzun hemen altındaki yorum bölümüne de yorumlarınızı yazmayı bir zahmet ihmal etmeyin derken çekimlerimize devam ediyoruz. Güzelliklerine bak, gel bakayım, gel. Gel. Evet değerli arkadaşlar, suyun ne kadar yükseldiğini ben fark ediyorum. Tabii sizler de ekranda izliyorsunuz ama önceden ne kadardı, şimdi ne kadar onu bilemeyeceksiniz. Fakat şuradan bakarsam ben size şimdi bir köprü ayağı göstereceğim arkadaşlar. Köprünün şu birinci ayağından, nasıl söyleyeyim, ekranın soluna doğru en az 30 metre daha içeriye girerek, derenin içine, yani bu Rhein'in içine girerek orada balık tutan bir adamla fotoğraf çekilmiştim. Suların ne kadar yükseldiğini buradan sizin de görmeniz herhalde doğal diye düşünüyorum. Şimdi bir uzaklaşalım. Tabii bunun da tek sebebi ne? Baden-Württemberg'den geçen Neckar'la birleşiyor tahminime göre bu Rhein. Oradaki yağmurun etkisiyle biriken suların iki derenin de birbirine kavuşmasıyla bu yükselmenin olduğunu zanneden birisiyim arkadaşlar. Şu karşı yerlerde çok mangallar yaptık. Şimdi o mangal yaptığımız yerler hepsi suyun altında. Bugün mangal yapmayacağız. Ama sadece güzel bir yer bulup orada oturmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. İnelim bakalım şöyle bir aşağıya doğru. Görüntü buradan nasıl olacak? Gerçi her taraf ıslanmış. Suların Yürüme yerlerine kadar geldiğini görüyoruz. Çok ince kum var. Biraz ıslak oldu mu tabii kayıyor. Bakacağız arkadaşlar. Normalde buralarda insanlar şu karşıda koşanlar gibi koşup yürüyüp hatta ve hatta oturanlar oluyordu ama şimdi o yerler yok. Arkadaşlar, gerçekten hava çok güzel ama çok sıcakmış gibi hissediyor insan. Sebebine gelince çok ormanlık, çok yeşillik olmasından dolayı diye düşünüyorum. <clears throat> Aslında bugün 22-23 derece çok bir yüksek dereceler değil. Şu anda benim Almanya'ya geldiğim yerler bugün 35, 37, 40 derecelere kadar çıkan yerler sıcaklık olarak, hem de bu ayda. Ama burası tabi biraz boğuyor insanı. O da toprağının nemli olmasından. Nefes nefeseyiz. Bakalım kendimize bu Rhein kenarında, Ren Nehri kenarında oturacak bir yer bulabilecek miyiz? Onun arayışı içerisindeyiz. Evet değerli Yekdâhi TV izleyicileri. Bizim bu bulunduğumuz yerde yağmur yok fazla ama başka yerlerde yoğun yağmurdan dolayı bizim buradaki akan Ren Nehri'nin yükselişinde tabii bir özellikle ayrıcalığı var diyeceğim artık. Çünkü Ren Nehri kenarında, Köln'de Sağ veya sol tarafta oturacak güzel yerler vardı. Sadece karşımda birkaç yer var. O da nehirden yüksek olduğu için benim bulunduğum yerdeki bütün oturma yerleri şu anda su altında olduğundan dolayı yine bugün güzel bir piknik havası. Bu havada piknik yaşayamadık. Onun için üzgünüm. Artık bir başka videoyla sizlere karşı karşıya oluncaya dek hoşça kalıyorsunuz, dostça kalıyorsunuz. Ama Yekdâhi TV'de kesinlikle kalıyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun.